Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben X'orch. Bugün sizlerle birlikte Grand Roleplay'deki lojistik mantığını inceleyeceğiz. Size lojistik mantığını anlatacağım arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İsterseniz hemen geçelim. Evet arkadaşlar, arkamda gördüğünüz bu tırın adı Scania. Sunucuda lojistik için yapılmış bir Scania, bir de MAN tır olmak üzere iki tane tırımız var. Scania daha hızlı ve daha kaliteli olduğundan dolayı biraz daha pahalı. Ama MAN tır fiyatına göre uygun, lojistik açmak isteyenler için başlangıç tırı gayet güzel bir tır. Scania'da lojistiğinizi daha üst seviyelere taşıdığınız zaman, elinizde daha çok para olduğu zaman alabileceğiniz bir tır. Evet arkadaşlar, ilk önce lojistik açmak isteyenlere söylemek istediğim şeyler var. Lojistik açmak isterseniz sunucuda 1 milyon dolara sahip olmanız gerekmekte. Tabi lojistik açmak için de biraz para lazım ve şu an sunucudaki büyük ihtimal en güzel para kazandıran meslek de lojistik mesleği. O yüzden arkadaşlar İGS'deki marketten bir adet telefon alıyoruz. Sonrasında Twitter'a lojistik sahiplere numara bıraksın, lojistiği olan numara bıraksın diye bu tarz tweetler atıyoruz arkadaşlar. Sonrasında isterseniz yükü alma ve işleyişten biraz bahsedeyim size. Bir dakika. Arkadaşlar evet arkadaşlar, yükümüzü alacağımız yere geldik. Burayı tekrardan size haritadan da göstereceğim. Videoya ekleyeceğim. Arkadaşlar buraya geldiniz. Ben arabadan indim size etrafı göstermek için ama sizin arabadan inmenize gerek yok. Arabaya tekrardan biniyorum. Slash lojistik yazıyorum arkadaşlar. Tabi bizde şu an bir bug olduğu için firmaya ait tırları görüntüleyin kısmı açılmıyor. Sizde bu açılacaktır. Lojistik firmasına girdiniz. Buradan en üstteki kutu simgesine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Burada ilk sırada elektronik cihazlar ve ev eşyaları. Mesafe 5 kilometre 54 metre diyor. Ve Burada da kazandırdığı para var. 20.000 dolar. Onun bir altında ahşap ve atölye ürünleri. Mesafe 5 kilometre yine diyelim. Bunun da verdiği para, kazandırdığı para 20.000 dolar. Onun altında yani en aşağıda arkadaşlar tarım makineleri ve ekipmanları var. Bu 8 kilometre, bu biraz daha uzun. Parası yine aynı 20.000 dolar. Ben her zaman bunu yapıyorum. İsterseniz size en üst sıradakini gösterebilirim. Şöyle işe başladık arkadaşlar. Sonrasında dorseye yaklaşıyoruz. Dorseyi alıyoruz ve gidiyoruz arkadaşlar. Burada sizde GPS, sesli GPS açılacaktır. Onun için GPS ses yazmanız yeterli. Ben nokta koydum. Siz nokta koymayın. Evet arkadaşlar. Yolu da size hem göstermiş olayım. Bu arada arkadaşlar bir sonraki videomda ehliyet almak, yani ehliyeti nasıl alacağınızı Evet arkadaşlar, yol böyleydi. Evet arkadaşlar, yükümüzü bırakacağımız yere geldik. Buraya gelince zaten başarılı bir şekilde varış noktasına ulaştınız diyor. Böyle düz gidiyorsunuz, sol yapıyorsunuz ve bir daha sol yapıyorsunuz. Bu aradan giriyorsunuz arkadaşlar. Zaten burada teslimatı bırakın diyor. Yükü serbest bırakmak için el frenini çekin. El frenini çekmek için de arkadaşlar G tuşuna basıyorsunuz. Bastıktan 1 veya 2 saniye sonra da parayı veriyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün size lojistik mantığını ve lojistik işinin nasıl yürüdüğünü gösterdim. Bir dahaki videomda ehliyetin nasıl alındığını ve başka başka meslekler anlatacağım arkadaşlar. Tekrardan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.